Nebim, Nebim Hakka, Hudan Nebim, Nebim Hakka, Muhammeden Resulullah, Muhammeden Resulullah. Dinim İslam dinidir, dinim İslam dinidir. Kitabım nur kelamullah, kitabım nur kelamullah. Ey gönül ölmez mi sen? Ey gönül ölmez mi sen? Ölenleri görmez mi sen?
Nerede?
Ölenleri görmez mi sen?
Vallahi telefonum yok.
Altımızdan sular yürür, altımızdan sular yürür, üstümüzü çimen bürür, üstümüzü çimen bürür. Et erir kemikler çürür, et erir kemikler çürür.
Telefonum yok. Bilmiyorum.
Şefaat sen ya Resulallah, şefaat senden ya Resulallah.
Yoktur telefonum.
Sabah oldu başın kaldır, sabah oldu başın kaldır. İki elin suya daldır, iki elin suya daldır. Nefsiyle şeytanı öldür, nefsinle şeytanı öldür.
Allah Allah. Niye?
Şefaat ya Resulallah, şefaat ya Resulallah.
Kız hiç telefonum yok.
Sabah olduğunu bilir, sabah olduğunu bilir. Şeytani yorganı başına bürür, yorganı başına bürür. Şeytan imanından alır, şeytan imanından alır. Ya ben kime yalvarayım, ya ben kime yalvarayım. Şefaat ya Resulallah. Ey